وما عندنا على قوم من بعد من السماء ما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم.
İddiaya göre Bartın'ın Ulus ilçesine bağlı Aşağıdere Köyü Yenice Mahallesi'nde evine alkollü baba Mustafa Çetin, bedensel engelli kız Emine Çetin'in boğazına sarılarak şiddet uyguladı. Baba Mustafa Çetin bu sırada araya giren ve alkollü olduğu ileri sürülen oğlu Tuncay Çetin ile tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine ise Tuncay Çetin evin üst katına çıkarak duvarda asılı bulunan tüfek alarak ateş ettiği babasını öldürdü.
Kıymetli cemaat, şimdi bir helallik alalım inşallah. Ondan sonra yukarı çıkarız.
Suna, Suna, Suna gel. Tamam. Suna gel. Gel kızım, gel. Tamam, gel kızım, gel. Gel kızım, gel. Tamam.
Olayın ardından gözaltına alınan Tuncay Çetin tutuklanarak cezaevine gönderilirken babası Mustafa Çetin'in cenaze ise evinin önüne getirildi. Evin önünde ikindi namazına mütakiben kılınan cenaze namazı ve helalleşmenin ardından cenaze aile mezarlığına defnedildi.
Ve ila ve ila arvahi cemi'il enbiya'i vel murselin salavatullahi aleyhim ecmaîn ve ila arvahi ve ya erhamer rahimin.
Yaşanan acı olayla sır perdesi de aralandı. Tartışmanın ilik kanseri tedavisi gören ve tatlı ve asitli ürünler tüketmeye yasak olduğu ileri sürülen Emine Çetin'in komşusuna kola almaya gitmesi nedeniyle başladığı öğrenildi. Alkollü babanın bağırışması üzerine ise önce anne Ayşe Çetin sonra da alkollü olduğu ileri sürülen oğlu Tuncay Çetin'in tartışmaya dahil olduğu iddia edildi. Mustafa Çetin'in engelli kızı Emine Çetin'in boğazına sıkması ve darp etmeye çalışması üzerine ise Tuncay Çetin'in cinnet geçirerek evin üst katına çıktığı ileri sürüldü. Yaşanan bağırışmalar üzerine ise aileyi ayırmak isteyen komşuları da evin önüne geldi. Kendini kaybeden Tuncay Çetin, av tüfeğiyle babasına doğru ateş ederek amcasının oğlu Aykut Çetin'i hafif bir şekilde yaraladı.
يقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
İkinci kez tüfeği ateşleyen Tuncay Çetin bu kez babasını vurdu. Yere yığılan babası Mustafa Çetin'in ölmediğini gören Tuncay Çetin, tüfeğin dipçiğiyle babasının kafasına vurmaya başladı. Öfkelenen Çetin'in öldüğüne emin olana kadar defalarca babasının kafasına vurduğu belirtildi.
وينظرون إلا.
القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. صدق الله.
Olayda yaralanan Aykut Çetin şunları söyledi.
Boğuşma oldu. Biz de amcamla ayırmaya gittik. Mehmet amcamla. O arada ne olursa o arada oldu. Eve geldiğini gördüm.
Gördü. Tüfeğin yukarıda patladığını duydunuz mu? Siz yet- arkanızdan yetişebildiniz mi?
Zaten ilk, ilk, ilk ateş etti bana geldi.
Ha, sizi sıyırdı.
Tabii beni sıyırdı.
Evet. Siz yaralı mısınız yoksa bir şey değil mi?
Değdi, kurşun değdi bana.
Değil. Ha, hafif sıyırdı geçti.
Hı hı. Vallahi üzücü abi, kötü oldu. Cezaevine gitti, birisi hapse gitti. Elimizden geldiği kadar destek oluruz abi.
Engelli kız kardeşi Emine Çetin ise kendisini babasından elinden kurtaran ağabeyine tepki göstererek "Yaşadıklarım çok kötüydü, bu böyle olmamalıydı. Kimse ölmeyi hak etmedi" ifadelerini kullandı.
Olarak babasına.
Yaşadığın olay
Ya yaşadığım olay böyle olmamalıydı. Yani kimse ölmeyi hak etmedi diyeceklerim bu kadar. Başka bir şey demiyorum.
annemiz
Anne Ayşe Çetin ise ağlamaktan konuşamadı. Acılı anne, bir tarafta kocam, bir tarafta evladım. Allah'ım sabır ver dedi.
İçindeki neyse söyle.
Allah'ım sabırlık versin canım sana.
Başın sağ olsun.
Allah'ım sabırlık versin.
Bir tarafın evladı, bir tarafın eşi.
Tamam şey yapma tabii. Aynen doğru.
Tuncay telefonu.
Etti mi?
Tuncay Çetin jandarmada ve mahkemede verdiği ifadesinde daha önce babasının kendisine, kız kardeşine ve annesine şiddet uyguladığını ileri sürerek pişman olmadığını ifade etti.
Pişman mısın?